Elazığ'da otomobille hafif ticari aracın çarpışması sonucu altı kişi yaralandı.
Elazığ Malatya Karayolu Kömürhan mevkisinde trafik kazası meydana geldi. Edinilen bilgiye göre G Y yönetimindeki otomobille K K idaresindeki hafif ticari araç çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle kazada altı kişi yaralandı. Çevredeki vatandaşların haber vermesi üzerine olay yerine sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla kentteki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza anı ise bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
Yok. Tamam. Siz sıcak durmak olmadı, ona göre ben geleyim.